Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT Hocanız, hepinize Denizli'den sesleniyorum. Bugünkü dersimizde sizlerle çarpanlar katlardan yeni nesil, beceri temelli çok yönlü L G S stili sorular çözeceğiz. L G S Makro Kamp'tasınız arkadaşlar. Makro matematik kitabımızdan, evet sekizinci sınıf L G S Makro Matematik kitabımızdan sorular çözeceğiz ve oradan size ödevler de veriyor olacağız. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Arkadaşlar bir de bunların P D F'ini ben yine yayınladım. P D F'ini indirip çıktı alabilirsiniz. Çıktı alma imkanınız yoksa bile mutlaka kağıt kalem kullanın. Yazarak çalışın. Bir de bunlar biraz daha zorlayıcı sorular olduğu için, yani orta ve zor seviye diyeceğimiz sorular bunlar gerçekten. Bunlar da mesela bir kere anlamadığınızda hemen pes etmeyin. Anlamaya çalışın. Tekrar tekrar izleyin. Mantığını kavramaya çalışın. Göreceksiniz, yapabiliyorsunuz, yapabileceksiniz. Hemen başlayalım soruya ki işte dediğim gibi soruya baktığınızda zaten böyle bir insanı tırsıtıyor yani arkadaşlar, değil mi? Evet, şimdi hemen sorumuzu okuyorum. Aşağıdaki tabloda bir su havzasında yaşayan bazı kuş türlerinin numaraları verilmiştir. İbrahim tablodaki kuş türlerini numaralarının pozitif tam sayı çarpan sayılarına göre. Bakın, pozitif tam sayı çarpan sayıları ne demek? Doğal sayı çarpanları demek arkadaşlar aslında, tamam mı? Şimdi burada bu aşağıdaki gibi tekrar sınıflandırma yapıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İbrahim'in sınıflandırdığı kuş türleri tablosunda E bölgesinde yer almaz? E bölgesinde yer almaz. Şimdi arkadaşlar burada bakın numaraları var. Biz bu numaralarına göre işte çarpan sayılarını bulacağız ve diyeceğiz ki pozitif çarpan sayısı en çok altı olanları burada mesela, tamam mı? Asal çarpan adedi bir olanları burada. Asal çarpan adedi iki olanlar bak burada. Satıra göre, sütuna göre baktığımızda böyle. Yani gerçekten farklı bir sınıflandırma söz konusu arkadaşlar. Şimdi burada mutlaka şıklara da bakarak gitmek önemli. Yani tek tek hepsine bakacak halimiz yok ama turna mesela, turna nerede arkadaşlar? Turnaya bakıyorum yirmi dört. Hemen yirmi dördün çarpanlarına bakacağım. bir çarpı yirmi dört, iki çarpı on iki, evet üç çarpı sekiz, dört çarpı altı. He, şimdi değerli arkadaşlar burada iki, dört, altı, sekiz tane çarpanı var mı? Var. sekiz tane çarpanı var ve bunların içinde asal olanları hangisi? Bölen listesini yapmadan bile biz bunu görebiliriz. Asal olanları iki tane.
Bak asal olanları iki tane ise ikinci satırda yer alır mı? Yer alır. Bak asal çarpan adedi iki olan ikinci satırda yer alır. Ve pozitif çarpan sayısı iki, dört, altı, sekiz olduğu için bak altı ile on arasında olduğu için E'de yer alır mı? Yer alır. Yani turna E bölgesinde yer alır arkadaşlar. Kız kuşu. Şimdi kız kuşu ne? yetmiş beş. yetmiş beşe baktığımızda bir çarpı yetmiş beş. Sonra üç çarpı yirmi beş. Sonra dört yok. beş çarpı on beş. Sonra altı yok. yedi yok, sekiz yok, dokuz yok, on yok vesaire vesaire vesaire. Bunu da mesela anlamak için hemen şunu yapabilirsiniz. yetmiş beşin hemen böyle bölen listesini yapın. yetmiş beşi üçe böldüğünüzde yirmi beş, yirmi beşi beşe böldüğünüzde beş, beşi beşe böldüğünüzde bir. yetmiş beş sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazarken üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki diye yazabiliyoruz. Şu üstlerin birer fazlasını alıp çarparsanız birin bir fazlası iki, ikinin bir fazlası üç, iki kere üçten altı tane çarpanı var diye hemen çat diye bulursunuz arkadaşlar. Ve bunların içinde asal olanlar kaç tane? iki tane bakın. üç ve beş var. Şimdi asal çarpan adedi iki olanlar bak ikinci satırda yer alıyor. Ve altı tane çarpanı olduğu için bak pozitif çarpan sayısı en çok altı olan nerede oluyor? D'de oluyor. O zaman kız kuşu D'de yer alacak arkadaşlar. Yani E bölgesinde yer almaz. Doğru cevabımızı bulduk. E hocam diğerlerine de bakalım mı? Arkadaşlar vaktiniz varsa tabii ki bakabilirsiniz. Ama vaktiniz yoksa artık soruyu çözdünüz zaten. Hani burada aslında size ya yirmi dördün çarpanlarını bulun, asal çarpanlarını bulun. İşte pozitif çarpan adedi kaçtır? Böyle sorulmaz işte. Böyle tablolar gelir. Böyle sorulmaz derken yani soru böyle sorulur. Onu demek istiyorum. Böyle tablolar gelir, sanki böyle bir şeyler karışıyormuş gibi olur falan. Ama aslında bildiğiniz çarpan bulma arkadaşlar. Bildiğiniz asal çarpan bulma. Yani bunun dışında bir şey yok. Ha, bu karmaşanın içinden çıkmaya çalışacağız biz evvelallah. Şimdi Q'ya bakalım biz. Q nerede? Q burada. elli dört. elli dört için yazacak olursam bir çarpı elli dört. Sonra iki çarpı yirmi yedi. üç çarpı on sekiz. Bakın dört ile tam bölünmüyor. beş ile tam bölünmüyor. altı çarpı dokuz. sekiz tane çarpanı var mı? Var. E, asal çarpanları iki tane mi? Evet. O zaman o da E'de yer alır. Yeşilbaş'a geldiğimizde yeşilbaş nerede? Hemen şöyle bakıyoruz. Hop, yeşilbaş neredesin diyoruz. Yeşilbaş'a baktığımızda göremiyoruz ama şurada otuz altının olduğu yerde bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı ne oldu arkadaşlar? on iki oldu. dört çarpı dokuz oldu. altı çarpı altı oldu. Burada kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane var. İkinci altıyı almıyoruz. dokuz tane olduğu için bak altı ile on arasında mı? Evet. Asal çarpanları iki tane mi? Evet. O zaman bu da E bölgesinde yer alıyor değerli arkadaşlar. Dediğimiz gibi doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Ve şimdi gerçekten yine çok güzel bir sorumuz.
Şimdi şey diyeceksiniz, hocam siz de kitabınızdaki tüm güzel soruları seçmiş seçmiş çıkarmışsınız böyle. O değil. Yani kitabımızda gerçekten arkadaşlar, yani sorularımız dört yüz on dokuz tane soru varsa dört yüz on dokuzun da gerçekten böyle yani özenle hazırladık sizler için. Yani zaten çözdüğünüzde bunu göreceksiniz. Yani bizim övmemize gerek yok. Mesela ben bu soruyu almadım ama bu soru da çok güzel bir sorumuz. Yani her soruyu burada YouTube'da alıp çözme imkanımız yok arkadaşlar. Ee, çünkü burada sizin de kendiniz uğraşmanız gerekiyor, çözmeye çalışmanız gerekiyor. Ama çözümleri var hepsinin. Doğru kaynak nokta com'dan çözümlerine ulaşabiliyorsunuz kitabı aktive ederek. Değerli arkadaşlar, şimdi sorumuza bakalım. Aşağıda tablo birde üç ana rengin eşit miktarda karışımında oluşan ara renkler, tablo ikide bir led ışın kaç saniyede bir kırmızı, mavi ve yeşil renkte yandığı verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakın, kırmızı mavi bir araya geldiğinde fuşya, işte mavi yeşil turkuaz, işte yeşil kırmızı sarı, her üçü bir araya gelirse beyaz falan filan. Şimdi devam ediyorum soruyu okumaya. Bu led ışık tablo ikide verilen aralıklarla mavi, yeşil ve kırmızı renkte yanarken aynı saniyede birlikte iki renk yanması gerekiyorsa tablo birdeki renk karışımlarına uygun bir renk yanmaktadır. Buna göre yüz seksen beş saniye içinde bu led ışık toplamda kaç kere mavi, kırmızı veya yeşil renk yanmıştır? Şimdi arkadaşlar kırmızının bir kere ben katlarını yazacağım. Kırmızının katları neler? on beş, otuz, kırk beş, altmış. Hocam böyle tek tek yazmak yerine direkt ekokundan falan gitsek bilmem ne yapsak. Arkadaşlar bakın. Şimdi her soru öyle işte basit düzeyde bir ekok ya da basit düzeyde yapılı verecek bir soru olmayabilir. İşte bu o sorulardan yine. Tek tek bir yazacaksın, göreceksin. Tamam mı? altmış, yetmiş beş, sonra doksan, yüz beş, yüz yirmi. Hocam siz tabii tıkır tıkır yazıyorsunuz. Ondan yazarsınız böyle tabii. Arkadaşlar yani göremiyorsak da çarpacağız yani. Hani. Diyeceksin ki ya işte on beş çarpı bir, on beş çarpı iki, on beş çarpı üç, on beş çarpı dört, on beş çarpı beş, on beş çarpı altı, on beş çarpı yedi, on beş çarpı sekiz. Hızlı hızlı çarpacaksın mesela bu şekilde. on beş çarpı dokuz, on beş çarpı on, yüz elli, on beş çarpı on bir ne yaptı? yüz altmış beş. Bak on beş on beş artıyor zaten. Bir on beş daha eklersen ne oldu? yüz seksen oldu. Bir on beş daha eklersen yüz doksan beş olacak ama yüz seksen beşi geçemezsin. Bu kadar yetiyor. Sonra devam edelim arkadaşlar. Kırmızıyı yazdık. Yeşile geldik. Yeşil de on sekizin katları şeklinde hareket edecek. Bakın on sekizi yazdım. on sekizin iki katı otuz altı, on sekizin üç katı elli dört, on sekizin dört katı yetmiş iki, on sekizin beş katı doksan. Bak aynı olduğunda farklı renk yaz-, yanacak. Onları mesela eleyeceğiz. Tamam mı? Orada mesela artık kırmızı kırmızı olarak yanmayacak o sırada. Tamam mı? Kırmızıyla mesela mavi aynı anda yanınca ne oluyor? Fuşya rengi olacak. Mesela onu atacağız. Bize ne lazım? Mavi, kırmızı veya yeşil renk yanması lazım. Yani soruyu çözmekten, matematiksel işlemden ziyade anlamak gerçekten bunlar da önemli arkadaşlar.
Sonra doksan, bir on sekiz daha ekle yüz sekiz. Sonra bir on sekiz daha ekle. Mesela bunu göremedin diyelim, tamam mı? Hani bir on sekiz daha eklediğinde ne olduğunu göremedin. sekiz sekizden ne yapıyor? on altı yapıyor. E on da yirmi altı. yüz yirmi altı yapıyor. Tamam mı? Mesela böyle yazabilirsin. E bu da yedi katı aslında. on sekizin yedi katı. Bak böyle yazı vereyim. on sekiz çarpı yedi. yedi kere sekiz elli altı. Elde beş var. yedi kere bir yedi. beş daha yüz yirmi altı. Buradan görebilirsin. Ama mesela göremedin diyelim. Çarp böyle. on sekiz çarpı sekiz. sekiz kere sekiz altmış dört. Elde altı var. sekiz kere bir sekiz. yüz kırk dört. Bak böyle yazı ver. Sonra on sekiz çarpı dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Elde yedi var. dokuz kere bir dokuz. yedi daha yüz altmış iki. Yaz böyle. Tamam. Sonra yüz altmış ikiye bir on sekiz daha eklediğinde bak on katı aslında şeyin, on sekizin on katı yüz seksen ya. Bak burada yine şey olacak. Mesela bu kırmızı yandı. Bu mavi yandı. İkisi de aynı anda yandığı için fuşya olacak. Yani o zaman kırmızı ya da mavi olarak kabul edemeyeceğiz orayı. Onları eleyeceğiz işte. Tamam. Mesela hemen şeye geldim. yirmi dördün katlarına geldim. yirmi dört, kırk sekiz. Sonra işte yirmi dördün üç katı yetmiş iki. yirmi dördün dört katı doksan altı. yirmi dördün beş katı olduğunda yüz yirmi. Sonra altı katı olduğunda yüz kırk dört. Sonra yedi katı olduğunda bak bir yirmi dört daha ekle. yüz kırk dörde bir yirmi dört daha ekle. yüz altmış sekiz. Görüyor musun? Sonra yüz altmış sekize bir yirmi dört daha ekle. Böyle yap yani. Hani illa çarpacaksın diye bir şey yok. sekiz dört daha on iki. altı iki daha sekiz. bir daha dokuz. yüz doksan iki. Bak fazla oluyor, görüyor musun? yüz sekseni geçiyorsun. Bu kadar yeterli. Şimdi aynı anda yananları ele. Yani bak buradaki olay bu. Yani bu örgüyü görmeniz lazım arkadaşlar. Şimdi aynı anda olanları eleyeceksin. Mesela ne var burada? doksan sırıtıyor. Hemen bunları eledim. Görüyor musun? Sonra bakıyorum başka böyle aynı olan var mı? Bak yetmiş ikiler eledim. Sonra bakıyorum aynı anda olanlar başka var mı? Mesela böyle bakıyorum aynı olan varsa hemen eleyeceğim. yirmi dört, kırk sekiz, on beş, otuz altı, elli dört, otuz, kırk beş, altmış. Hayır, oralarda yok. yetmiş beş hayır. doksan altı, yüz beş, yüz sekiz, yüz yirmi. Evet bak yüz yirmi, yüz yirmi eledim. Görüyor musun? Sonra yüz kırk dört, yüz kırk dört. Bak aynı anda yananları eledim yani. İşte burada mesela onun ekoku mu, onun ekoku mu demeklerini böyle yazacaksın. Net olarak göreceksin yani. Böyle yazmanızı ister mi hep? Yani buna da alışın diye yapıyorum özellikle soruda arkadaşlar. Sonra ne var burada? Bakıyorum işte. Ee, yüz elli burada yok. Sonra bakıyorum yüz altmış sekiz hayır. yüz seksen var. Evet. Bak bu şekilde aldım. Şimdi bunları arkadaşlar ben saymaya başlayacağım. Saymaya başladığımda artık farklı olanları ne yapıyorum? Ee, farklı yananlar artık mavi, kırmızı veya yeşil renkli yanmış oluyor. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. O zaman doğru cevabımız Denizli olmalıdır diyoruz. Yani İşlem olarak baktığınızda basit bir kat sorusu gibi bir şey yani hani. Ha belki hafiften bir ekok mekok falan filan. Ama asıl olan arkadaşlar soruyu okuyup anlamaya çalışmak. Mesela hocam yetmiş ikiyi niye elediniz? Ya yetmiş ikide hem ne yanıyor arkadaşlar? Yeşil yanıyor hem mavi yanıyor. Yeşille mavi aynı anda yanarsa turkuaz yan, yanması gerekiyor. O aynı anda olduğunda bak, çünkü ne demişiz biz burada? Aynı saniyede birlikte iki renk yanması gerekiyorsa tablo birdeki renk karışımlarına uygun bir renkte yanmaktadır. Anlıyor musun demek istediğim olayı? Ve bunu sen böyle hani salt böyle hani hemen ekoktan yapıvereyim ben bilmem neden yapayım. Arkadaşlar ezbere gitmeniz istenmez sorularda. Yani işte hocam parçadan bütüne gidiliyor da bilmem ne de şu da bu da. Ya zaten onları bileceksin. Onları bileceksin ki ha burada böyle kendine göre bir hareket tarzı belirliyor olacaksın. Tamam. Bak yani bu soru arkadaşlar böyle basit gibi e, böyle çözüm olarak basit gibi gelebilir ama aslında yine zorlayıcı sorulardandır. Mantığı iyi kavranması gerekir arkadaşlar. M E B'in de sıklıkla istediği böyle hani katları yazın. O ortak katları bir görün. Hani bu, bu isteniyor arkadaşlar burada. Tamam mı? Hani buna dikkat edelim. Çemberin çevresi iki pi r formülüyle bulunur. Ama tabi ondan daha fazlası var <laughs> soruda. Yarıçapları üç santimetre ve beş santimetre olan iki oyuncak araba tekerleğinin yere değdiği noktalar arası altmış altı santim olacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Her iki tekerlek de ok yönünde döndürülerek ilerletiliyor ve ileride bir yerdeki A noktasına kadar tam turda gidebiliyorlar. Bakın tam turda gidebiliyorlar. Bir tur attığında çevresi kadar yol alır. E iki pi r'den değerli arkadaşlar. Bakın iki çarpı pi üç, r'si de üç, iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz santim. Bu o zaman bir tur attığında on sekiz santimetre yol alıyor. Bu bir tur attığında bu da iki pi r'den iki çarpı üç çarpı beşten altı kere beş otuz santimetre yol alıyor. Hocam o zaman otuz ve on sekizin ortak katını buluruz biz, buna göre bakarız. İyi de arkadaşlar aynı anda her, aynı yerden başlamıyorlar ki. Biri altmış altı santim geriden başlıyor. Bunu da hesaplamak lazım burada. Yani böyle hemen ya işte otuzun katları on sekizin katları değil mesela arkadaşlar. Hatta size tavsiyem bak bu tarz sorularda şöyle bir yazın. otuzun katlarını mesela yazın. Mesela otuzun katları neler? otuz, altmış, efendim işte sonra doksan, sonra yüz yirmi, sonra yüz yirmiye otuz ekle yüz elli, yüz elliye otuz ekle yüz seksen falan filan. Sonra şurada on sekiz on sekiz ekliyorsun ama bu altmış altı santim buna göre önden başladı. Artık altmış altıya on sekiz eklediğini varsayacaksın. altmış altı artı on sekiz diyeceksin. Tamam mı? Bu ilk turunda aslında burada altmış altıya on sekiz eklenmiş yere gelecek bak. Tamam mı?
Yani ne zaman aynı yere geliyorlar onu aslında bulmaya çalışacağız. sekiz altı daha on dört. Elde bir var. altı bir daha yedi. Bir de elde olduğu için arkadaşlar ne oldu? sekiz. seksen dört. Yani bu ilk turunu attığında tam yolun seksen dördüncü santimetresinde aslında bak. seksen dördü yazdım. Sonra bir on sekiz daha ekliyorum arkadaşlar. seksen dört, on sekiz daha, dört, sekiz daha on iki, sekiz bir daha dokuz, yüz iki oldu. yüz ikiye geldi. Bak bu üç tur attı. Bu iki turda yüz ikiye geldi. Tamam mı? Bu üç turda daha doksanda. Daha fazla yol almasına rağmen. Neden? Geriden başladı çünkü. İşte bunu yazmadan göremeyiz. Sonra yüz ikiye bir on sekiz daha ekle. Ne oldu bak? üçüncü turda aynı yere gelmiş oluyorlar aslında. sekiz iki daha on. bir, bir de elde olduğu için iki, yüz yirmi. Bak tam şimdi aynı yere geldiler. Aynı yere gelmeleri için bu kaç tur attı küçük olan? üç tur attı. Bak yüz yirmiye gelebilmeleri için, şu yüz yirmiye gelebilmeleri için, yüz yirmi santimetreye gelebilmeleri için küçük enişte üç tur attı. Küçük üç tur attı. Peki büyük olan kaç tur attı? E, otuz otuz atıyor ya arkadaşlar. yüz yirmiyi otuza bölersek büyük olan da dört tur attı. Şu an aynı yere geldiler. Tamam. E arkadaşlar cevaplarda yedi yok bu arada. Sonra devam ediyorum. Bak buradan sonra artık otuz ve on sekizin ortak katlarına göre hareket edebiliriz. Çünkü aynı yere geldik artık. Bundan sonra mesela yüz yirmi e, artı o ekok kadar olacak diye düşünebilirsiniz. otuz ve on sekizin ortak katlarına bakıyorum hemen. Bakın otuz ve on sekizin ortak katına bakarken ikiye böldüm. Niye hocam mesela ortağa bakıyorsunuz? E zaten kardeşim bundan sonra otuzun katları ve on sekizin katlarını yazmaya çalışsam bunların ortak olduğu katta aynı yere gelmiş olacaklar. Ben zaten hani o aynı yere, o A noktasına gelmelerini hesaplamaya çalışıyorum. Aynı yere gelmelerini hesaplamaya çalışıyorum. Şimdi o zaman otuz ikiye böldüğümde on beş, on sekiz ikiye böldüğümde dokuz, üçe böldüğümde on beşi beş, dokuzu üçe böldüğümde üç, üçe böldüğümde bir, beş bölünmedi, beşi beşe böldüm bir. Buradan iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz, on sekiz çarpı beş doksan. O zaman ekokumuz ne oldu? doksan oldu. He, o zaman yüz yirmi doksan daha iki yüz on santimetre olabilir. Bak iki yüz on santimetre olabilir. iki yüz on santimetre. Şimdi iki yüz on santimetre olabilmesi için, yani doksan olabilmesi için arkadaşlar bir kere buradan sonra yüz yirmiden sonra doksan ekledim ya, doksanı on sekize böldüğümde küçük beş tur daha atar. Tamam mı? O zaman üç artı beşten toplam sekiz tur olur. O zaman büyük olan bak doksanı üçe bölersem üç tur daha atar. dört artı üçten yedi tur olur. E o zaman yedi sekiz daha on beş tur atmış olabilirler. Bak orayı buldum artık. Şimdi bu kurguya göre artık ne olur ne olamaz onu bulmaya çalışacağım. Mesela şimdi doksan ya, doksanın katlarına bakıyorum.
doksanın iki katına baksam yüz seksen olsa arkadaşlar. Bakın yüz sekseni ben otuza böldüğümde hemen ne elde ediyorum? altıyı. yüz sekseni ben on sekize böldüğümde, niye hocam otuza böldünüz? E bu otuz otuz gidiyor ya. Bu on sekiz on sekiz gidiyor ya. yüz sekiz on sekize bölersem on. O zaman on altı oldu. E eşitlenmesi için başta yedi tur attılar. O zaman on altı artı yediden ne olacak arkadaşlar? yirmi üç olacak. Yok şıklarda. Devam ediyorum. iki yüz yetmiş olsa arkadaşlar. iki yüz yetmişi otuza böldüğümde o otuz olan tekerlek kaç tur dönecek? dokuz. iki yüz yetmişi on sekize böldüğümde burada da arkadaşlar şunu yapabilirsiniz. Normalde iki yüz yetmişi hani on sekize bölerken burada dokuz iki kere, burada dokuz otuz kere on beş tur attığını böyle sadeleştirmeyle kolayca görebilirsiniz. on beş dokuz daha ne yapıyor? yirmi dört. E yedi de başta attılar toplamda. O zaman yirmi dört artı yediden ne oldu? otuz bir oldu. Şimdi arkadaşlar bak yirmi üçü bulduk, otuz biri bulduk ama otuzu atladık arada. Çünkü otuz yok. Bu olamaz. Doğru cevabımızı bulduk. Diğerlerini de görmek istiyoruz diyelim. Nasıl göreceğiz hocam? Hemen bakıyorum. Ya kardeşim iki yüz yetmiş ya. Bir doksan daha eklediğimde ne olur? üç yüz altmış. üç yüz altmışı otuza bölersem bak onu da gösterelim. üç yüz altmışı otuza böldüğümüzde otuz altıda üç on iki ne oldu? on iki tur attı. Sonra üç yüz altmışı on sekize böldüğümüzde otuz altı on sekiz iki kere arkadaşlar değil mi? O zaman yirmi tur attı. yirmi on iki daha ne yapıyor? otuz iki yapıyor. yedi de başta var arkadaşlar. otuz dokuz. Tamam. otuz dokuz var mı şıklarda? Yok. O zaman hemen bir doksan daha ekliyorum. Tamam mı? üç yüz altmış, doksan daha dört yüz elli oldu. E dört yüz elliyi ben otuza bölersem on beş tur. dört yüz elliyi on sekize bölersem yine biraz önce yaptığım gibi yapabilirim aslında. dört yüz elliyi on sekize bölerken on sekizde dokuz iki kere, bunda dokuz elli kere yirmi beş yapıyor arkadaşlar. E bunu da topladığımızda beş beş daha on, iki bir daha üç, bir elde kırk, yedi daha kırk yedi oldu mu? Oldu. Ha buradan sonra mesela bunlara bakmak arkadaşlar zaman alıcı ama hani zamanınız varsa ona da bakabilirsiniz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani o katlara göre yapıldığını görün diye anlatıyorum. Tamam. Mesela yetmiş bire geleceksiniz ya. Yani orada ne olabilir yani? yetmiş bir. Baştaki o yediyi çıkardığınızda yetmiş birden mesela yediyi çıkarın. on birden yedi çıktığında ne kaldı? dört kaldı. altıyı aşağı indirdim altmış dört. Şimdi altmış dört olabilmesi için arkadaşlar bakın. Normalde siz kaç kaç ekliyorsunuz buna? sekiz sekiz ekliyorsunuz değil mi? O zaman bunu doksanın sekiz katı olacak diye düşünebilirsiniz. Yani yedi yüz yirmi olacak diye düşünebilirsiniz. yedi yüz yirmiyi siz otuza bölersiniz. yedi yüz yirmiyi siz on sekize bölersiniz. yedi yüz yirmiyi otuza böldüğünüzde yetmiş ikide üç yirmi dört kere.
E, yedi, şu yedi yüz yirmiyi on sekize böldüğünüzde ya arkadaşlar buraya aslında bu kadar anlatmaya gerek yok. Yani aslında soruyu bulduk aslında ama yine ben böyle hani mükemmeliyetçi anlayışımla böyle sonuna kadar anlatmaya çalışıyorum. yetmiş ikide on sekiz arkadaşlar kaç kere var dediğimizde burada kaç kere var? dört kere var. Evet yazdım. Sonra bu sıfırın içinde olmadığı için kırk oldu. kırk yirmi dört daha ne yaptı? altmış dört yaptı. yedi de başlangıçta o eşleme için yaptığımız var arkadaşlar. Ne yaptı? yetmiş bir yaptı. Yani yetmiş bir de olabilir. Ya burada zaten olamazı yakaladığınız anda olay bitmiştir. Ama bak sorudaki asıl mesele oraları yakalamak değil. Asıl mesele hocam çok işlem var ya falan filan o değil. Sorudaki asıl mesele şu başlangıçta o otuzun katlarını bir yaz. Ondan sonra altmış altının üzerine say burada. Neden? Çünkü bak bu aynı yere gelene kadar bu altmış altı önde başlıyor. Yani bir tur attığında aslında bu nereye geliyor? altmış altıya on sekiz eklediğimizde seksen dörde geliyor. Bir on sekiz daha eklediğimizde yüz ikiye geliyor. Bir daha eklediğimizde yüz yirmi. Bunlar yüz yirmide aynı yere gelmiş oluyor. Bundan sonra artık ortak katlara göre bakacaksın. Tamam. Yani gerçekten arkadaşlar çok zorlayıcı bir soru. Bunu tekrar tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Mesela ben burada hani anlatıyorum ya. Ya hocam olmazı bulduk zaten ya, diğerlerini niye anlatıyorsunuz? Arkadaşlar aslında diğerlerinin niye olduğunu da anladığınız anda soruyu tam anlamıyla anlamış oluyorsunuz. Yani mesela bazı sorularda hemen ya olamazı buldum ben ya da olabiliri buldum ben tamam geç. Hayır. Soruyu tam anlamıyla anlamak için böyle yani gerçekten zaman harcamak da gerekiyor ilk etapta arkadaşlar. Zaman harcamadan e, gerçekten böyle çaba göstermeden ciddi bir başarı gerçekten çok mümkün olmuyor. Tamam mı? Yani devam edelim bakalım. Şimdi Ayça Hanım ile kızı birlikte alışverişe gitmişler ve Ayça Hanım aşağıdaki pantolon ile gömleği, kızı ise aşağıdaki etekle tişörtü almıştır. Pantolonla gömleği almış. doksan elli dört daha. Kaç lira yapıyor arkadaşlar? doksan artı elli dört. Tabii ki yüz kırk dört lira yapıyor. Ayça Hanım yüz kırk dört lira ödeyecek. Kızı ise etekle tişörtü almış. Etekle tişört ne yapıyor? seksen artı kırk sekiz. O da yüz yirmi sekiz lira yapıyor. Sonra ikisi de ödemelerini her bir taksit tutarı Türk lirası cinsinden birer tam sayı olacak şekilde taksitle yapacaklardır. En fazla on iki taksit yapılan bu mağazada eşit sayıda taksit yaptıran Ayça Hanım ve kızının birer taksit tutarlarının toplamı en az kaç T L olur? Şimdi eşit sayıda taksit yaptırıyorlarsa yani hem yüz kırk dördü hem yüz yirmi sekizi ortak bölen bir sayı bulmamız lazım. Eşit sayıda taksitten anladığımız bu aslında. Şimdi ve on iki taksit yapılıyor en fazla. Şimdi değerli arkadaşlar burada biz yüz kırk dördün ve yüz yirmi sekizin bir ortak bölenlerine bakalım. yüz kırk dört ve yüz yirmi sekizi yazdım.
ikiye böldüm. yüz kırk dördü ikiye böldüm. yetmiş iki. yüz yirmi sekiz ikiye böldüm. altmış dört. iki ortak mı? Evet. ikiye böldüm. otuz altı, otuz iki ortak. ikiye böldüm. on sekiz, on altı ortak. ikiye böldüm arkadaşlar. Bakın on sekiz ikiye böldüm. dokuz, on altı ikiye böldüm. sekiz, iki ortak hala. Sonra ikiye böldüm. sekiz, ikiye bölündü dört, dokuz bölünmedi. ikiye böldüm iki, dokuz bölünmedi. ikiye böldüm bir, dokuz bölünmedi. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Buradan sonra ortak yok. Şimdi arkadaşlar en büyük ortak bölenine baktığımızda iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Şimdi on altı olamaz. Neden? Taksitimiz en fazla on iki. Peki on altının çarpanlarına baktığımızda bir çarpı on altı var. iki çarpı sekiz var. Yani on ikiden az olacak şekilde en fazla yapacağınız taksit sekiz. O zaman sizin burada hemen şunu yakalamanız gerekiyor. Şurada şu işlemleri yaptığınızda sekize bölmüş oluyorsunuz. Yani yüz kırk dördü sekize böldüğünüzde aslında on sekiz, yüz yirmi sekizi sekize böldüğünüzde on altıyı elde ediyorsunuz. O zaman ikisinin birer taksit tutarları on sekiz artı on altıdan ne olacak? otuz dört T L olacak. Toplamda en az doğru cevabımız Bursa B seçeneği olmalıdır diyoruz. Burada hani şunlara falan aldanmayın. Hocam ya en az olmuş, ondan E B O B'u yapıyoruz. on altıya bölünmesi gerekmiyor muydu falan filan. Ya bir sakin olun arkadaşlar ya. Yani on altıyı alamazsınız burada ya. Çünkü zaten en fazla on iki taksit yapılıyor diyor. Tamam mı? Yani buna göre on ikiyi de alamazsınız. Çünkü on ikiye de tam o zaman tam sayı olmuyor. Taksitler T L cinsinden bir tam sayı olacak. Yani buna da dikkat etmemiz lazım. Tamam. Yani bu şekilde. Hadi bakalım son soruya geldik. Birden başka ortak çarpanı yani tam böleni olmayan iki doğal sayıya aralarında asal sayılar denir. Bakın aralarında asal bu. Tamam mı? Bir markette satılan iki ürünün fiyatları aşağıda verilmiştir. Bal seksen beş lira, reçel otuz iki lira. İndirim kampanyası düzenlenen bir dönemde bu iki ürüne yapılan indirim miktarlarının T L cinsinden değerleri aralarında asal iki doğal sayıdır. Balın indirimli fiyatı yetmiş. Şimdi arkadaşlar bak bal seksen beşmiş, yetmiş lira olmuş. Yapılan indirim ne kadar? on beş lira. He, şimdi bak yapılan indirim miktarları aralarında asal olacak. Bu on beş ile buradaki indirim neyse artık. Şimdi balın indirimli fiyatı yetmiş lira olduğuna göre reçelin indirimli fiyatının T L cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yirmi olsa mesela otuz ikiden yirmiyi çıkardın. on iki lira indirim yapılmış olur. on beş ile on iki aralarında asal değil. yirmi iki olsa arkadaşlar otuz ikiden yirmi ikiyi çıkardık. on lira olur. on beş ile on aralarında asal değil. Eğer yirmi dört olsa otuz ikiden yirmi dördü çıkardık. on ikiden dört çıktı sekiz, ikiden iki çıktı sıfır. sekiz lira indirim yapıldığında bakın on beş ile sekiz aralarında asal. on beş ve sekiz aralarında asal. Birden başka ortak bölenleri yok arkadaşlar. O yüzden yapılan indirim yirmi dört lira olabilir. yirmi dokuza geldiğimizde otuz ikiden yirmi dokuzu çıkardığımızda on ikiden dokuz çıktı üç. Bakın on beş ile üç aralarında asal değil. Yani burada şuna da dikkat edin. Sakın sakın ya hocam on beş ile yirmi dokuz aralarında asal.
İyi de kardeşim sana yapılan indirimler diyor bak, yapılan indirimler. Şu an bu indirimli fiyat, bu verilenler indirimli fiyatı bak, reçelin indirimli fiyatı, bu yapılan indirimler değil bu. Reçelin indirimli fiyatı buysa sen yapılan indirimleri bulmak için reçelin fiyatından o indirimli fiyatı çıkarırsın ve yapılan indirimi bulursun. Sonra balın o indirim, indirimiyle reçelin indiriminin aralarında asal olup olmadığını karşılaştırırsın. Ya işte yine okuduğunu anlama devreye giriyor ama bu e, kısmen dinlendirici tarzda bir sorumuzdu ama yine yabana atılacak bir sorumuz değil arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi gerçekten e, üst düzey sorular. Şimdi L G S Makro Matematik Tamamı Yeni Nesil Soru Bankası'ndan test bir iki üç dördü yapabilirsiniz ve yapmalısınız da arkadaşlar. Tabii ki burada temel konu anlatım eksiğiniz varsa mutlaka sekizinci sınıf L G S Matematik birinci dönem konu anlatımları için kare kodu okutup, burada arkadaşlar herkes izleyebilir kare kodu okutup, tamam mı? Video anlatımlarımız herkese açık. Yalnız kitaptaki soru çözümlerimiz sadece kitabı aktive etmeniz şartıyla izlenebiliyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Ee, burada tüm soruların çözümünü yine böyle kağıtta e, İ M T Hoca olarak arkadaşlar tek tek detaylı bir şekilde yaptım. Özel ders formatında arkadaşlar gerçekten çok e, inanılmaz çözümler. E, yani göreceksiniz yani ne kadar kaliteli olduğunu. Yapsanız bile bence bazı çözümleri izleyin arkadaşlar. Yani İ M T Hoca nasıl yapmış, nasıl olmuş. Bakın dört tane test sıkmadan gerçekten böyle ayarında sorular arkadaşlar. Mutlaka yapın, e, pekiştirin. Yapamadığınızda da endişeye kapılmayın. Video çözümlerini mutlaka izleyip mantığını kavramaya çalışın. Bir de bu sorularda arkadaşlar öyle bir tane yapamayınca, iki tane yapamayınca e, ya yapamıyorum ya da işte bir iki izleyince ya anlamadım değil de yani hakikaten anlamak için çaba gösterin. Yani üç kere beş kere bazı soruları izlemeniz, tekrar etmeniz önemli. Evet, on altı Kasım dersimizi bitiriyoruz. L G S Makro Kamp çarpanlar katlar. Makro kamp mı dedim, ne dedim? <laughs> Makro kamp çarpanlar katlar dersimizi bitirdik. Ee, yarınki dersimizde üslü ifadeler, bir sonraki günde de kareköklü ifadeler yapıyoruz. Ve tamamen bakın bu makro kampta yeni nesil, orta ve üst düzey, yani orta ve zor seviyede sorular çözüyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Daha önceki derslerimizde kolay tarzda, orta tarzda sorular çözmüştük zaten. Derslerimizi dikkatli takip ederseniz kademeli olarak aslında kendinizi geliştirmiş olacaksınız diyorum. Evet, e, ben İ M T hocanız, sizlere Denizli'den seslendim. Bir dersimizin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şeye rağmen öğrenme heyecanımızın, azim ve sabrımızın hiç kaybolmaması dileğiyle herkese iyi çalışmalar, herkese başarılar.